Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Çatak köyündeyiz, Çorum'un. Fevziye'miz de maşallah hamurumuzu yoğurmuş arkadaşlar. Bu hamuru her insan yoğuramaz. Bir ondan dinleyelim bakalım. Ne yaptın, ne kattın, nasıl yoğurdun? Bize bir anlat bakalım Fevziye Hanım.
Yumurta kırıyorsun, süt koyuyorsun, yağ koyuyorsun.
He.
Güzel yine iyice yoğuruyorsun.
Böyle yoğurma şeklin nasıl?
Kıvamına getirince ıslah ginelim. Çırpa çırpa yoğuruyorsun böyle. He he, çarpaca.
Çarpaca böyle. He.
Çarpa çarpa yoğuruyorsun iyice.
Çarptıktan sonra he. Hı.
Mayası gelince çörek yapmaya başlıyoruz.
Ondan sonra bunu bekliyoruz. Mayası geliyor arkadaşlar. Güzelce böyle ağzını kapatıyoruz.
Evet.
Mayası geldi mi açıyoruz.
Ha.
Tepsimizi getirsin Fevziye Hanım. Hı.
Ha böyle tepsilere döşüyor.
Ha, tepsileri böyle. Şimdi tepsimiz ilk önce arkadaşlar ısınması gerekiyor.
Yağ aldık mı Fevzi?
Isınması olmaz değil mi?
Olmuyor.
Önce bir ısınacak tepsimiz.
Ha, ondan sonra silecek, yağlayacak.
Ondan sonra sileceğiz. Az bir katı yağ süreceğiz. Onları size göstereceğiz arkadaşlar.
Ha.
Ne çöreği yapıyorsunuz?
İsmi?
İsmi tandır çöreği.
Tandır çöreği.
Bunların tandır çöreğiymiş.
Evet.
Kimi yerde gülleyli, kimi yerde sacarası. Ha, her yörenin bir adı var çöreğinin.
Kimin? Evet, adı.
Bizim çöreğimiz de bugün
Evet.
Böyle.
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 Hadi bakalım.
Tandır çöreği olacak. Hadi.
Haydi.
Tandır çöreği yapacağız arkadaşlar sizlere.
Hadi bak.
Haydi.
Hadi bakalım.
Hı.
Fevziye Hanım başlıyoruz.
Evet.
Başlıyor şimdi çörek yapmaya.
Isındı şeyimiz, sinimiz.
Isındı.
Ben sana yardım edeyim biraz. Yağ açayım. Hamurumuzun şeyi de yanmasın Fevziye. Oo, kolay kolay, her şey kolay burada. Bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Bir tekneye bakın.
İşi bilirsen kolay.
İşi bilecek.
İşi bilen demiş. Adam ne demiş? Ekmeği ekmekçiye ver, bir de üstüne ver.
Ekmek ver. Şey, şimdi bak yağ şeklini çek Mustafa. Yağ şekli çok önemli arkadaşlar.
Çekeyim, çekeyim.
Bak. Böyle tüm böyle yaymıyor yağı. Heh. Tamam, yağımızı çaldık.
Yağımızı çaldık. Suyumuzu alıyor.
Şimdi suyumuzu da buraya, suyumuzu da göster Mustafa, bak elini bandırıyor bak. Bu su olmayınca olmaz bu hamur. Bak.
3 gündür yatıyorum ya evde. Yemek yemiyorum ki 3 gündür.
Bu böyle.
Ya ortalığın salımına tutulmuşum. Baş ağrısı, mide bulantısı, ishal, kusma. He.
Çok güzel lezzetli oluyor tereyağlı.
3 gündür yemek yemiyorum. Yiyince karnım şişiyor. Bu on haplar içmedim de bu on biraz rahatım. Sindiremiyorum.
Sebzeye sürdüğün ne üzerine?
Yağ, süt, yumurta.
Yağ, süt, yumurta arkadaşlar. Bunu güzelce çırpmış. Gördüğünüz gibi üzerine çalıyor.
5 lira şu anda da.
Tandır çöreğimizin
O kızarsın diye değil mi bu kız?
Evet, kızarsın diye.
He, anladım.
bir de
Hı.
Hmm.
lezzet veriyor bence var ya.
Evet, lezzet.
Tabii canım, lezzetli.
Süt, hele bir
Heh.
Hı.
süt girdiği zaman
Süt, süt. Bu süt.
Hmm.
Vallahi ben acıkıyorum. Bir gece uyudan uyanıyorum, acıkıyorum.
Bak halam diye hiç durmadan acıkırık vallahi.
Geri yiyorum, yatıyorum.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun, bal şeker olsun canım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ha.
Bunu her insan yapamaz biliyor musun? Her insan bunu böyle döşeyemez, bu beceri.
Beceri, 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 beceri işte. Ya işte Atatürk ne demiş?
Her şeyin
Köylü efendidir.
Şehirlinin efendisi.
Evet.
Şehirlinin efendisi.
Çamlara dağılır düşerse.
Şehirlinin efendisi köylüdür demiş.
Arkadaşlar Süper Babaanne durmuyor. Böyle gördüğünüz gibi her yeri geziyor. Bugün sizlere de çöreğimizi yaptık. Pişirmeye veriyoruz.
Tandır çöreğimizi.
Sacın tandır çöreğimizi bak. Öbür tepsi de hazır oluyor. Bak ısınıyor, görüyor musun bir taraftan?
Evet, o ısınıyor.
Bunu sürdüğümüz zaman arkadaşlar onu döşeyeceğiz.
Hı.
Yani arka arkaya sacın üstüne vermemiz lazım.
Hazır. Evet. Ocağımız boşa gitmeyecek, ateşimiz boşa gitmeyecek.
Boşa gitmeyecek tabii ki, tasarruflu.
Hı.
Ama çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Onun ısınması gerekiyor.
ısınmayacak şey demek, temizleyelim.
Evet, ısınmayınca öbürünü döşeyemez.
Güzel saat buradaydı. Ama serin hava değil mi?
Bak.
Şey,
İkinciyi döşüyoruz. Gördün çok güzel oldu.
şeygile gidiyor. Kendim o yanına gidecek.
Şimdi pişmeye koyduk bunu.
Eline. Evet, şimdi bunu çevirirken de gösteririz.
Evet. Heh.
Bilirsin ki sineği ki bu çevrilir.
He, çevre.
Açıkta ya bu çevrilir. Bizim tandırımızın ağzı dar, çok zor oluyor çevirmesi.
Ha.
İnci onu alavlandırmıyor.
Hı hı.
Korunadı verildi.
Bu her taraftan olur.
Evet arkadaşlar, çöreğimizin altı pişiyor.
O çok basit, çok.
Oo.
Şimdi
Kabarış şekline baksana maşallah.
çevirecek şimdi.
Siz Ankara'da mı duruyorsunuz?
Onu da görün. Hı hı.
He.
Hangi şeyde? Semtte?
Doğantepe tarafı.
Doğantepe'de oturuyor biz.
Doğan
Hüseyin Gazi tarafı.
He, duydun mu hiç? Duydun mu? Duymadım.
Duydum. Bizim ama amcamın kızı o yanda duruyordu.
Senin akraban kim var orada?
Biz bunlara geliyoruz. Amcamın kızı oradaydı da şimdi oradan taşındı.
Taşındı.
Ankara'ya gelin gitmişti amcamın kızı. Amcamın kızı gelin gitmişti. Bunların semte de oradan geldi bu yana.
Bu Şenel, Tülay, şurada gazetenin yanında şey vardı, Ersin getir dedim ya.
Kabarıyor. Kabarışını alıyor musun Mustafa? Kabarışına bak.
Ersin getir dedim ya.
Yakın çekemiyorum ama çok parladınız.
Tamam.
Anca yanında mı?
Hayır hayır, hallamasını sen değil. Hamurun kabarışı. Çekil oradan.
Kızım.
Kabarış şeklini al yeter.
Aman oğlum bir yerine çarparsın. Bu döndürüyor. Bak.
Evet arkadaşlar, hamur nasıl kabardı bak. Maşallah.
Böyle çevirerek çevirerek.
Kız döndürme.
Ya.
Laf dinlemedi bugün bir.
Çevirmeyince olmaz.
Yapma.
Yapma diyor, daha yapıyor.
Ha, bir daha getirmez babaannen seni.
Kızım döndürme bak, birinin kafasına çarpar.
Bak.
Hemen ocağın yanına soğudum ben.
Benden taraf gelsene sen.
Yağsı fazla olmuş gibi duruyor.
Evet arkadaşlar bak çörekler nasıl delik delik oldu bak şuna bak.
O alttan piştiğini gösteriyor işte.
Evet. Öyle mi oluyor?
Tabii ki. Alttan piştiğini kabaracak o Mustafa.
Düşecek mi yoksa şu kutular?
Oğlum senden ben korkuyorum bak yine
Hı? Ya sürmedim de.
Maşallah.
Vallahi kafana ne yarılacak diye korkuyorum. Baksana ne biçim sallanıyor bak.
O niye şımardı?
Şimdi ateşi yayacak bak.
Evet arkadaşlar bak gördünüz mü? Şimdi üstü pişecek çöreğimizin.
Yusuf bana bir denek yapar şu eriklerden neden şuraya döndürmüyor.
Arkadaşlar burası köy hayatı. <laughs> Hepsini duyabilirsiniz.
Anne düştü mü? Yağ koyuyor. Yağsını az çıkar.
Ya çalmadım ben.
Hepsi gerek yok. Gerek yok.
Var, evet, çok
Çeviriyor.
Yeterli.
Erik erik. Erik var mı?
Şuraya
Hı.
Bu şu an salladığımız ağaç ne?
Şuraya fıstık. Dolanıyor.
Evet arkadaşlar bak ikinci sinimizi de hazırladı. Maşallah maşallah maşallah.
Abim ne biçim sallandı burayı burada.
Biz niyanlı gelsek ateş bizde bak. İlk çöreğimiz orada pişiyor. Sini. İkinci çöreğimizi de hazırladı yenge hanım.
Kanka dönek mi?
Bidondan su var mı?
Yetmez mi?
Bu işte saniyeler bile çok önemli ona göre yani bak.
Çok çok. Fevziye.
Onu bir kenarını daha koyayım.
Yeter anca. Bir o yanı yanı pişecek bir yanı yanıyor.
Oo.
Bak şimdi tekneye bak.
Vay anam.
Yoksa kalkmıyor biliyor musun?
Evet.
Heh. Bu kalkması için.
Bak çörekler kendiliğinden bıraktı bak görüyor musun? Maşallah. Evet arkadaş tereyağımız da sürüyor. Maşallah.
Bak. Bak.
Hı?
Usta da tam ustaymış ya.
Afiyet olsun.
Bizim fırınımız da böyle. Afiyet şeker olsun. Buyurun bakın tadına.
Allah.
Valla sıcacık pamuk gibi.
Teşekkür ederim.
Dön bana dön, bana dön. Nereye gidiyorsun?
Güneş güneş.
Güneş değil şuraya dön.
Yok yemem şimdi.
Tut tadına bakın buyurun.
Evet arkadaşlar.
Bu ne yalnız yiyorsun yalnız. Şunu ne kadar güzel pişmiş.
Hmm.
Göstersene şöyle bir seyircilerime ya.
Bak onlara yesinler.
İzleyicilerim bir görsün tandır çöreği nasıl oluyormuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Tadına bakın, tuzuna bakın.
Nereye gitti?
ikinciyi de attık geri.
Gitsin.
Usandı hayvan usandı.
Ben çörek yemeyeceğime yemin ederim. Nereye gitti?
O ne keyfinize diyecek yok. Şuna bak şuna, Çorumluların oturuşuna bak. Bir de çörek yiyorlar.
Çorumun Çatak köyünde diye at bari şuraya internete at.
Allah Allah. Şuna bak Allah'ım ya Rabbim.
Çorum Çatak Köyü'nün meşhur tandır çöreği.
He, yapsın canı canı göster.
Şu kızarıklığa bak ya.
Evet.
Güreşçi Kemal Özçelik.
Bak bak nasıl güzel kopardı, görüyor musunuz?
Bu Çorum'un Çatak Köyü'nde Fevziye ablanın çöreği bu.
Evet.
Tavsiye ederim.
Duyurulur.
Her zaman Çatak'a gelirseniz misafirhanesi herkese açık.
Bunun
Allah bin kere razı olsun.
Bedavadan çörek gelsin herkes yesin.
Evet.
Fevziye Hanım'ın bu köyde misafiri geldiği zaman ne diyorlarmış biliyor musunuz arkadaşlar? Huzur evi diye anılmış kadın burada. Huzur evi ne kadar misafire hürmet ediyorsa, mutlu ediyorsa misafirini, adı huzur evi kalmış. Huzur evine gelmek üzere, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.
Anne taşlarını çevireceğim.
Hadi bay bay.
Afiyet olsun bize.
Seviyorum sizleri. Afiyet olsun, bal şeker olsun sizlere.
Afiyet olsun bize.